Evet, yeni bir TruckersMP videosuyla karşınızdayım bugün. Ee, tıbbi aşı taşımaktayız. Şöyle tırımızı göstereyim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Duisburg çıkışındayım. Ee, köprüyü geçtim. Ee, yükümü aldım. İlk dinleme tesisinde de durdum. Şöyle hatta göstereyim. Ee, evet, tesisten çıktım. L K W e, tesisinden çıktım. Şöyle geçtim. E, ilk kavşağa döndükten sonra ilk dinlenme tesisinde durdum. E, ondan sonra amacımız Brüksel üzerinden değil bu arada. E, şu bir kavşağa geçerek Calais yolu üzerinden Calais e, kavşağına bağlanmak. Amacımız bizim bu yönde şu anlık. Brüksel üzerinden gitmeyeceğim. E, dümdüz bir şekilde gideceğiz. Tıbbi aşılar beş tonluk bir yükümüz bulunmakta. E, Scania modelimizde e, içi değişmiş bulunmakta gördüğünüz gibi. Şöyle başlatayım. I'ya bastığımda şöyle e, sadece tek kadron olarak gözüküyor. E, sadece hız göstergesi gözüktüğü için ben bunu seviyorum. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz gördüğünüz gibi. E, yeni güncellemeyle bir nokta elli yedi güncellemesiyle gelmiş bulunmakta. E, kartlardan da videoyu, videoma ulaşabilirsiniz tabii ki. bir nokta elli yedi güncellemesi videosuna da göz atabilirsiniz. Şöyle büyük bir ekranımız mevcut. Şöyle ana haritamızı da açalım. Ee, güzel bir şekilde ilerleyelim. Şöyle biraz camımızı da açalım. Gayet güzel bir şekilde. Ee, o tuş bende yok muydu abi, bakayım. Her neyse. Ee, tuş atamayı unutmuş olabilirim. Gayet normal. Gelen var mı? Gelen var da ben geçeyim. Şöyle aynamızı da kapatalım. Evet, e, Calais yolundayız dediğim gibi. E, bu kanalda e, video olarak tabii ki ilk defa bir Calais videosu çekiyorum. Calais Duisburg yolu yani ne demek abi? E, Euro Truck Simulator ikinin değil de ayrı bir şekilde TruckersMP'nin sunucusu bulunmakta. Online bir sunucu. Yani Euro Truck Simulator iki yani S C S'den bağımsız bir sunucu olduğunu söyleyebilirim. E, zaten e, E T S yani S C S ekibi de buna bir sıkıntı yaratmıyor. Arkadaki Skoda abi e, sıkıntı yaratabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Bakmadım e, sunucuya girerken kaç kişi olduğuna dair. E, yaklaşık iki bin üzerinde olabilir tahminimce. Evet, burada bir kaza oldu. Böyle şeyleri de e, Reels videolarında paylaşıyorum orada. Oo hocam ne yapıyorsun ya? <laughs> Yani gördüm, bilerek durduk yere önüme geçiyor. <laughs> Yani böyle şeyler oyunda mevcut. Yani nereye vurduğuma dair de bir şey yok. Ee, bir şey e, görmüyorum ama büyük ihtimal Dorse basık ya, büyük ihtimal ondan da bir de. Yeni güncellemeyle aynı şekilde de Dorse'ye e, güncelleme getirdiler. Yani basabiliyorsunuz. Zaten e, aynı şekilde tırda da basabiliyorduk. Şimdi Dorse üzerinde de e, basma özelliği geldi. Tuş atamalarından bunu yapabilirsiniz. Şöyle biz benzin alalım abi. Arkadaki Skoda çünkü çok sıkıntı yapıyor. O da bizim peşimizden geliyor yalnız. O nasıl oluyor? <laughs> Ya nasıl oluyor derken baba yani kaşınıyor biliyor musunuz? Bak. Fren yapacağımı anladı. Baba baba. Fren yapacağımı anladı. Yani kral tampon niye yapıyorsun? <laughs> Yani şöyle biraz benzin alalım, full diyelim hatta. Sen beni geç kanka. Yani hiç bekleme. <laughs> Yani sen sıkıntılısın. Evet, şöyle yavaşla yolumuzu çıkalım. Eyvallah. Şöyle dörtlümüzü yakalım. Ya kral sollanmayacak yerde niye sol diyorsun? Ya nasıl, ne yapıyorsun durduk yere, bak bak bak. Ya kanka hani ağır yük olduğunu biliyor. beş ton var tamam eyvallah ama o kadar hızlı dönemem ki. Arkadan bir de o geliyor. Hani hızlı dönsem belki o kaza yapacak. Hani arkada sıkıntı olacak. Neyse abi devam edelim, sıkıntı yok. <laughs> Ee, bu arada e, P U B G videoları da çekmeye çalışıyorum. Yani daha önce tam bir tane video çektik ama e, duruma göre çekmeye devam edeceğim.
E, Cities Skylines videoları da aynı şekilde gelmeye devam ediyordu. Onda bir aksaklık oldu. E, oyunu silmek zorunda kaldım. E, bu sayede, daha doğrusu oyunu silmek zorunda kalmadım. E, bilgisayarda bir sıkıntı olmuştu. E, dedim sıfırlayayım. E, en azından rahatlasın. Bu sefer şey olmuş. E, Cities Skylines save'leri, yani e, kaydedilmiş oyun dosyaları bulunamıyor diyor. Yani yapacak bir şey yok. Bak bu da inadına yavaş gidiyor bak, inadına. E, sollama var abi, geçeyim. Bir şey yapamaz. Ya şu an yol vermiyorsun kral, hani kendisi hatalı. Benlik bir şey yok. Neyse zaten kayıt oluyorum, sıkıntı yok. O yüzden e, hallederiz. Neyse raporladım abi, sıkıntı yok. Yol vermiyorsun hani, sen hatalısın kanka. <laughs> Yo bir de yavaş gidiyor yani, geçmek zorundayım. Ne yapayım abi? Arkadaki de hızlı geliyor. Mecbur ben de hızlı gidiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Bak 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 nasıl bilerek, bak bak. Hani yıkamıyor. Neyse kral, sıkıntı yok. Böyle şeylere takılmamak lazım. Tren de bir şekilde. Burada bayağı bir trafik oluşmuş bu arada. Hadi be abicim. Ağır ağır gidiyorsunuz, yemin ediyorum ya. Ya sıkıntı yok. Ağır ağır gitsinler ama yani yaptığı işe bak. Bak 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 bak.
Ee, şöyle abi yavaş ya, yükümüz olduğu için çok fazla e, ileri gitmeyeceğim. Daha doğrusu virajı alamıyorum. Hani ileri derken çok fazla hızlı gitmek istemiyorum bir yandan. Yan yatmayız da geç, geçenki videoda, pardon canlı yayında adam bir tanesi karşıdan yan yatarak geldi bu yolda. E, izlemeyen varsa da e, izleyebilir. Reels e, kısmından. Öyle şeyler olabiliyor. Bak gördüğünüz gibi daha demin e, adamın yaşadığı gibi ben de onu yaşadım. Bak şimdi sollayacağım, yol vermeyecek. yüz kilometreyle gidiyor bir de, hani normalde tamamen yüz on kilometre sınırı var. Bak nasıl bilerek yavaşlıyor ya. Hani bilerek yapıyor cidden bak. <laughs> Tamam eyvallah, karşıdan gelen olabilir. Bassana kral. Ya şimdi basıyor. Ne alaka abi? Eyvallah. Duisburg'da da bir tane e, yabancı tırı beğenmişti. Yani güzel yaptığımı düşünüyorum. Hani arkadaki tampon yapıyor. Ya sıkıntı bak, kaza olacak ben diyeyim size. Hani durduk yere bir kaza olacak. O kadar da yoğun değil bu arada. Hani e, şu an e, öğle saatlerinde çekmekteyim. Gayet de normal bir yoğunluk mevcut. Ya bu kadar hızlı gitmeyi düşünmüyordum bu arada ama <laughs> arkadaki de hızlı geliyor. Yani şimdi geç geç hadi geç.
Ya benlik sıkıntı yok. Adam kendisi yani düzgün şey yapmadı ki. Shut up. <laughs> Ne alakası dedim. Hop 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 oy oy oy. Kral yan yattı. <laughs> Yani ne oldu tam olarak bilmiyorum ama böyle şeyler oluyor. O, <laughs> bizim e, otobüsçü de nasıl geçiyor? Evet, TruckersMP'de böyle şeyler oluyor abi, yapacak bir şey yok. Daha gördüğünüz gibi <laughs> normal değil TruckersMP. <laughs> E, komedi. Adam da kabullendi yani ha, kabullenmedi değil. <laughs> Ay, ay. Bu arada Calais'e yavaştan geldik. Bir dahakine böyle yoğun zamanlarda e, tabii ki çekmeyi düşünüyorum ama tabii ki öğle saatlerinde çekiyorum yani <laughs> abi yani video konusunda öğle saatleri her türlü iyi arkadaşlar. O yüzden e, öğle saatlerinde çekiyorum. Çünkü akşamüstü bayağı kaos oluyor. E, yani videoyu mu yetiştireyim, hani montajlayayım mı bilmiyorum. O yüzden ya video süresi çok uzun olduğu için akşamüstü çekmemeye çalışıyorum. Ama hani düşünüyorum hani akşamüstü bir gün böyle çekmeyi düşünmekteyim. Böyle bayağı yoğun trafiğin olduğu saatlerde e, bu tarz içerikler, videolar gelmeye devam edecek. E, hazır hani e, oyunda sabahken bir video çekeyim dedim. Şu an gün batıyor yavaş yavaş. Gayet de güzel bir video oldu. E, şahsen benim görüşüm tabii ki. Canlı yayınlarımız oluyor. Her zaman böyle TruckersMP videoları paylaşmamaktayım. Genellikle canlı yayın üzerinden paylaşıyorum. Bilginiz olsun.
Evet evet, Skoda'yı görüyorsun abi, evet Skoda ortalığın içine etti. Ya bu adam ne yapsın şimdi, hani üç üç dorse almış o da, iki dorse mi almış? Hadi be abicim. Eyvallah. Şöyle aynamızı açalım, ne olur ne olmaz. Scania da güzel kaçtı. Evet, yükümüzü e, sağ salim getirdik diye düşünmekteyim. Şöyle yavaş yavaş e, şirkete doğru yanaşalım. Biraz hızlı oldu bu arada ama yapacak bir şey yok. Yani online olduğu için gayet normal. Nordic Horizons D L C çıktı biliyorsunuz. E, bununla alakalı e, hem modlu otobüs aynı şekilde modlu tırlarla da e, çekmeyi planlamaktayım. E, ve special, special transport videoları da kanalda e, gelebilir. Bunun e, duyurusunu geçeyim. Bilginiz olsun. Evet abi, bir yeşil yanarsa ilerleyeceğiz. Evet, durduk ya, ben tam kral, sıkıntı yok. Rahat ol. Tekel, lojistik. Rahat kal. Gelen giden var mı? Görmüyorum. Evet, bir videonun da sonuna geldim. Ee, gayet güzel bir video dediğim gibi. Ee, yorumlarda bana belirtebilirsiniz bu tarz e, videoların devamını gelmesini istiyor, yani e, devamını gelmesini e, yorumlarda bana belirtebiliyorsun, yani belirtebilirsiniz. Gayet de güzel yanaştık ama evet. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.